Ben inanıyorum ki bu kadar kültürlü bir toplum olan öğretmenlerimiz bizim pandemide tedbir olarak sunduğumuz maske, mesafe, hijyen ve aşı konusundaki çabalarımızı en iyi anlayan bir kesimdir.
Pandeminin başladığı ilk günlerden itibaren kapısına kilit vurulan okullar altı Eylül'de açıldı ancak herkesin pek çok korkusu var.
Yüz yüze öğretim yılında en büyük korkumuz pandeminin hızının artması, bulaştırıcılığın artması.
Vaka sayılarının her gün arttığı bir ortamda açılan okullarla birlikte bu artış daha da katlanır mı? Özellikle uzmanların bu konuda korkusu yok değil.
Ben inanıyorum ki bu pandeminin eğitim öğretim yılının inşallah çok rahat geçecek, inşallah bulaştırıcılık olmayacak, pandemi yükselmeyecek ama bunun gerçek kahramanları inşallah öğretmenlerimiz olacaktır.
Çocukların okullarda öğretmenlere emanet olduğunu ifade eden Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, öğretmenler çocuklara daha güvenli ortam sağlayacaktır dedi.
Çocuklarımıza daha güvenli ortamlar sağlayacaklardır. Okullarda çocuklarımız kendilerine emanettir. Eminim ki sınıflarda havalandırmayı sağlayacak, içeri çocukların ellerini temizleyerek girmelerini sağlayacak ve birbirleriyle çok yakın oturmalarını kontrol edecek, oturmamalarını sağlayacak önlemleri mutlaka alacaklardır.
Ali Coşkun, çocukların özellikle kalabalık ortamlarda bir araya gelmesinin önüne mutlaka geçilecektir düşüncesinde ancak okullarda gözlemlenen durum hiç de öyle değil.
Özellikle kalabalık ortamlarda çocuklarımızın bir araya gelmesini engelleyecek her türlü önlemi fedakarca çalışan öğretmenlerimiz sağlayacaktır.
Vaka sayılarının yükselmeyeceğine inanıyorum diyen Ali Coşkun, rakamların yükselmemesindeki gerçek kahramanlar öğretmenler olacaktır ifadesini kullandı.
Ben inanıyorum ki bu pandeminin eğitim öğretim yılının inşallah çok rahat geçecek, inşallah bulaştırıcılık olmayacak, pandemi yükselmeyecek ama bunun gerçek kahramanları inşallah öğretmenlerimiz olacaktır.
Ali Coşkun, sınıftaki öğrenci sayısının mutlaka seyreltilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Özellikle sınıflarda mevcudun mutlaka seyreltilmesi gerekmektedir. Bu konuda da müdürlerimiz sanırım daha duyarlı olacaklardır. Ee, dışarıda özellikle teneffüslerde ve okula girişlerde çok kalabalık öğrencilerin birbirleriyle temasının sıkı olduğu durumlardan mutlaka kaçınacaklardır. Gereksiz kalabalıklar yerine bir şey anlatılacaksa bunlar mutlaka havalandırması güzel ve nüfusu az olan sınıflarda daha rahat anlatılabilecektir.
Keşke okullarda yaşanan durum Ali Coşkun'un temenni ettiği şekilde olsaydı.